Bunlardır ya. Nerede? Aleykümselam sevgili hemşerim. Ne var ne yok? Yakışıklı mısın?
Abi.
Selamünaleyküm.
Abi buyurun abi. Gel otur. Buyurun abi.
Sen daha yakışıklısın.
Biraz yaşlanıyor. Yakışıklı kardeşim gelmiş, başkanım gelmiş.
Allah.
Merhaba.
Gökşen nasılsın?
Sayın Vekilim. Genç bir kardeşimiz de fotoğraf çekimle Sayın Vekilim.
İyiyim başkanım.
Sana bulvar üzerinde oturuyorduk ama yeğenlerim, o,
Kilo
Selamünaleyküm.
oğlum, İlker sizi bekliyordu, okuyor. Oğlum, o kızım eczacı. Çayyolu'nda eczanesi var.
Selamünaleyküm.
Damadın okulları var.
Bir aile boyu çekelim şöyle.
Aile bir aralara gireceğiz artık Sayın Vekilim, buyurun.
Hangi eczane çağırıyor?
Çayyolu Arkacı'nın karşısı cadde, cadde Çayyolu Sayın Vekilim.
Evet, alıyorum efendim.
Sayın Vekilime gelmişken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mührünü takdim ediyoruz.
Aynen.
Allah.
Üç hilalimizde, kılıcımız ve mühürümüz elinizde.
Şu.
Mühürünüze geçsin olsun Sayın Vekilim. Vekilimin şeyleri, yetkilileri buyurun.
Yürüyor. Peygamber.
Buyurun siz oturun.
Hayırlı günlerine
Allah razı olsun.
Oturun buraya, yok yok yok.
Tamam otururuz abi, yerleşsinler.
Allah razı olsun. Çok memnun. Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Ver abi, ver bana.
Köyden misin?
Abi akrabayız.
Biz daha önce niye çalıştık?
İnşaatlarda. Ben geldim o zaman sizin inşaattayken Kasım Bey'le ziyarete.
Allah iyilik versin. Allah hayırlı bol kazanç versin inşallah.
Sayın Vekilim teşekkürler.
Kardeşim bahsetti. Dedim biz gidelim, biz ziyaret edelim.
Şeref verdiniz Sayın Başkanım.
Eksik kalmışız. Nasıl hemşerimizden haberimiz yok.
Allah razı olsun.
Bak kardeşim de eczane açmış, haberimiz yok.
Evet Sayın Vekilim. Açılış yapmadık. Biraz dedik daha toparlayalım. dört beş yolda açalım. Açılış illa ki yapacağız Sayın Vekilim, bir şey yapacağız.
İnşallah.
Davet edeceğiz, geleceğiz, gireceğiz.
Başkanım, bu, buraya uğradığımda ben e, seçim ofisi sizin için bir binası vardı Bayram Bey'in, onu söyleyeyim. Hepsi dedi feda olsun. Aynen söylediğini söylüyorum. Orada sizi aradım ben seçim ofisi tamam diye.
Allah razı olsun.
Evet.
Siz tutmuş olmuşsunuz. Burayı yapmış o, o zaman başlamıştınız. Onun için bir daha rahatsız etmedim.
Ben zaten böyle yerleri seçim ofisi yapmam.
Yok burası değildi başkanım. Bulvar üstünde.
Yok, binamız var, binamız.
Bulvar üstünde bina vardı.
Bulvar üzerinde boş binamız, böyle yer değil.
Boş bina vardı, evet. Benim
Onlar başkanım bir ekip balkona yürüyorlar bir köyde.
Bayram abi, görüşürüz abi, hoş geldin. Eyvallah ya.
Abi bir isteğin ihtiyacınız olursa
Canının sağlığı, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Taktım.
İyi günler. İyi günlerde kullan, araba
Vallahi taktım. Allah'a emanet.
Sayın Vekilim.
Neredeyiz? Allah'a emanet olun.
Selamet.
Görüşürüz.
Sayın Vekilim, Allah'a emanet olun.
Ya Kasım, affedersin. Yok yok.
Biz yaptık uğraştık. Ben buradan ayrılıyorum.
Hadi
Tamam hadi.
Ben biraz işlerim var.
Sağ ol. Çok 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 selam söyle.
Arkadaşlar yok şey yapmıyor.
Ellerinden öpüyorum.
Enter.
Enti ve dua et, benim için de dua et. Vallahi duamı et. Tamam.
Ben biraz işlerim var, onları halledeyim.
Allah'a emanet. Allah'a ısmarladık.
Vekilim.
Görüşürüz.
Başkanım görüşürüz.
Gökçen görüşürüz.
Abdullah Bey. Hadi görüşürüz.